I miss you, Marshalls.
Me too.
<laughs>
I miss shopping, honey.
Yes, me too.
2 months, no shopping, no outside, no market. All day home. Evet, bizim toptancıya doğru yaklaştık. Size şuradan tabelasını göstereyim.
Kayla.
Bakın Sam's Club yazan yer. Bak şuraya gidiyoruz. Walmart yazısının altında. Bizim toptancımıza kadar geldik arkadaşlar. Şöyle trafikte beklerken etrafı da göstereyim.
Back there. Oh, talking like a baby. Come on, guys.
No, want to. Mommy, mommy.
Evet, burada da bir Walmart var. Walmart buranın alışveriş market zinciri. Her yerde vardır. Buranın en büyük toptancısına geldik şu anda. Göstereceğim size arkadaşlar dışarıdan. Parka girelim.
Oh.
Önce gaz almaya girelim. Ondan sonra Sam's Club'ın gaz yerine geldik. Bunlar benzine burada gaz deniliyor. Görüyorsunuz. Çok ucuz olduğu için gazı buradan alıyoruz. Şu karşıda da bak görüyorsunuz küçük küçük restoranlar var. Farklı olduğu için siz de görün istedim. Şimdi buradan gazımızı alalım. Evet arkadaşlar, şu an toptancımdayım. Kekleri görüyoruz şu anda. Malzemelerimizi beklerken size de göstereyim. Aşırı derecede şekerli oluyor bunların. Görüyorsunuz yaş pastaları. Kekleri çok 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 tatlı. Görünüşleri çok güzel ama biz genelde bunları tavsiye etmiyorum. Almamaya dikkat ediyoruz. Onlar öyle seviyorlar. Aşırı şekerli seviyorlar. Ama görünüşleri bir harika. Görüyorsunuz. Burası Amerika'nın en büyük toptancısı. Biz de bütün alışverişimizi buradan yapıyoruz arkadaşlar. Bütün her şey vardır burada. Olmayan hiçbir şey yok. Şöyle keklerini göstereyim. Görünüşleri gerçekten çok güzel ama çok fazla tatlı yapıyorlar. Görüyorsunuz. Çok güzel görünüyorlar ama bizim restoranda yaptırdığımız yaş pastaları özel bir Türk arkadaşımız yapıyor. Pastaneci, pastacı. Şeker düzeylerini bir ayrı düzgün şekilde ayarlıyor. Normal bir şekilde bunların kadar şeker koymuyor.
Evet, herkes alışverişini yapmış. Şu an toptancıdan çıkmak üzereyiz. Görüyorsunuz kalabalık, kasalar dolu. Burası da insanların alışverişini yaptıktan sonra yemek atıştırdıkları yer. Pizzaları, mizaları görüyorsunuz. Mutfakta. Çok ucuza buranın üyeleri burada yemek yiyorlar arkadaşlar. Sadece buranın üyelerine mahsus olmak üzere burada yemek yiyorlar. Bunu sadece çaktırmadan çekiyorum. Kimse anlamasın diye şöyle görüntüyü alayım. Evet.